Merhabalar, Orkide Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mini boy olan orkidemi incelemek istiyorum. Bakımı hakkında bilgi verip bir takım eksikliklerini gözlemleyip tamamlayalım. Mini orkideler zerafetiyle bulunduğu ortamlara güzel hava kattığını düşünüyorum. Kısa bir zaman içinde elime ulaşan orkidem doğru bakım ile çiçeklendi. Toprağının eksik olduğu bilincinde olmama rağmen tamamlamayıp doğru bakımına devam ettim. Biliyorsunuz orkidelerde doğru bakım çok önemli. Bitkilerimize anlattığım yöntemler ile bakmanız doğrultusunda çiçeklenip adeta teşekkür edecektir. Orkide bakımı birkaç cümle ile anlatılamayacağı için kanalımın videolar kısmında bulunan tüm videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, orkidemin durumunu kontrol ettiğimde yaprakları canlı sert durumda, çiçekleri de aynı şekilde. Bir problem yok. Videonun başında söylediğim gibi eksik toprağını tamamlamam gerek. Öncesinde bu çalışkan miniğin çiçeklerini kaldıralım. Destek alarak gelişiminin önünü açalım. Evet, eksik olan toprağını da şu an tamamladım. Toprağın seviyesi bu şekilde olmalı. Bana ulaştığında eksik olan toprağını yenilememiştim, tamamlamamıştım daha doğrusu. Çok fazla sayıda orkidem olduğu için bazen vakitten bazen de videolarla sizlere anlatmak için erteliyorum. Neyse ki şu an tamamladık. Geç tamamlamama rağmen aslında orkide güzel gelişim sağladı. Sizce de güzel gözükmüyor mu? Orkide bakımında izlememiz gereken yol, öncelikle eksiklikleri, problemi görmek, sonrasında çözüm odaklı olmak.
Sonucu ise rengarenk bol çiçekler olacağından şüpheniz olmasın. Kanalıma abone olup destekleyen herkese teşekkür ederim. Sorularınız, yorumlarınız, görüşleriniz benim için çok değerli. Sizler de gelişmelerden, yeni bilgi ve videolardan haberdar olabilmek için Orkide Evi kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.